Daha çok çalışmamız lazım. Çünkü başkanımızın sınav merakı var zaten. Bol bol sorular gelecek. Görüyoruz. Evet, şimdi tabii ki KGK sınavında biz dedik ki 35 yaş altında çok başarılı olan arkadaşlarımıza mesleğe girerken onlara ödül verelim. Seçil Yüksel, kendisi 91 doğumluydunuz. Evet, 91 doğumlu. Kendisi serbest muhasebeci, mali müşavir, bağımsız denetçilik ruhsatına sahip. Denetim sınavında en yüksek 85 puanı almış. Çok başarılı bir hanımefendi. Buyurun.
Öncelikle herkese merhaba. Burada olmak gerçekten çok heyecan verici. TÜBADEF'e, Aslı Hanım'a, Bahri Bey'e çok teşekkür ederim öncelikle. Benim yaşadığım coğrafyada kadın olmak gerçekten hayatın zorluklarıyla mücadele etmek demek. O yüzden bugün burada olmak çok kıymetli ve çok anlamlı. Mesleki anlamda ne kadar doğru bir yerde durduğumu bir kere daha anlıyorum. Meslek büyüklerime, Sayın Başkanıma, YMM'lerime çok teşekkür ederim. Yolumu aydınlatan herkese çok teşekkür ederim. Daha güzel günlere.
Seçil Hanım'a plaketini vermek üzere Doçent Doktor Sinem Derindere'yi davet ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Seçil Hanım Diyarbakır'dan geldi. Çok başarılı. Bir de şöyle bir durum belirteyim. Bundan sonraki ödül törenlerinde 35 yaş altı sadece denetimle ilgili başarı ödülü verilecek. Onu da belirtmek istedim. Evet. Buyurun Hıdır Bey. Buyurun.
Mesleğe Katkı Ödülü Uyumsoft. Uyumsoft Türkiye'nin lider yazılım firmalarından biridir ve kurumsal kaynak planlama, dijital dönüşüm, ticari paketler ve mali müşavir yazılımları sunmaktadır. 28 yıllık deneyimiyle 150 binden fazla müşteriye hizmet vermekte, 15'ten fazla ülkede projeler yürütmektedir. Uyum Akademi ile 7 binden fazla kişiye eğitim vererek sektöre katkı sağlamaktadır. Geleceğe değer katan çözümler sunmayı sürdürmektedir. Şimdi bugün uyandığımızda dünkü noktadaysak hiç ilerleme kaydetmemiş, aksine geri gitmiş sayılırız. Sürekli çalışmalarıyla, teknoloji firmaları olarak sürekli çalışmalarıyla ülkeye katkı sağlayan tüm kuruluşlara Uyumsoft'un nezdinde teşekkür ediyorum. Uyumsoft'tan ödülü almak üzere arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Bahri Başkan, ödülü siz takdim edeceksiniz uygunsanız.
Sesim geliyor, tamam. Tabii böyle bir derin bilgi olan bir kadronun karşısında konuşmak çok zor. Öncelikle onu ifade edeyim. Tabii Uyumsoft 28 yıllık bir tecrübesiyle dijital dönüşümü 10 yıldır yaşamaya başladık. Aslında henüz daha başındayız. Bununla ilgili çok ciddi Ar-Ge'miz var. Geliştirmeye devam ediyoruz. Son yaptığımız e-denetmen yazılımı şu anda 450'ye yakın Türk Ticari Kanunu, Vergi Usul Kanunu ve Tek Düzen Hesap Planı'na göre denetim yazılımını 2 yıldır bir ortaya çıkarttık. Tabii ki 2025'te o yazılımın biraz daha ileri hedefli olarak özellikle finansal tablo analizleriyle de ilgili bir süreç yönetimini devreye almış olacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle bundan dolayı bizi destekleyen sizlere, bizimle çalışan içerimizde demin görüştüğümüz arkadaşlar oldu. 7/24 destek 350 ekip, 600'e yakın çalışanıyla 3 operasyon merkezimizde 7/24 destek veriyoruz. Bu noktada destek vermeye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi dijital dönüşüm yeni başlıyor. Bundan sonra da devam edecek. Çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu ödüle layık gören değerli başkanım Bahri Bey'e ve ekibine ve yönetimine ve değerli jüri üyelerine.
Tabii. Tabii.